Balık gelsin arkadaşlar. 2 saattir burada bekliyorum ya. Balık, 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 balık. Oğlum başka şuralara falan bakayım. Aa, balık. Oo, geldi geldi geldi. Yemin ederim geldi. Oh, ilk balığımızı tuttuk ve arkadaşlar demiştim ki bir dahaki şeyde bir dahaki videoda yapı yapacağız ve balıkçı yapmayı düşünüyorum. Ya da ya balıkçı ya da gözlem kulesi. İkisinin arasında kaldım. Balık. Yemin ederim. Of ya, bu ne biçim bir balık. Somon balığı mı? Aha, şurada balıklar var. Balık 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 balık. Balık balık. Balık hadi. Gel. Ah. Gel tuzağıma düş. Balık. Oo. Tamam tamam, gel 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 gel. Evet.
Evet. Atıyorum Elif yenge.
Evet, geliyor geliyor geliyor. Ve bir balık. Hadi biraz daha balık, biraz daha balık. Sonra zaten balıkçı dükkanımı açacağım. Hadi hadi. Gözlem kulesi de yapabilirim. Aa, geliyor.
MİRAN, geniş üçlü şarj var mı? Şarjın kaç?
Evet şöyle. Hala atıyoruz. Atalım. Bu.
Ben burada varım.
Neyse. Attık. Evet şöyle. Hadi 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 hadi. Hissediyorum bir tane balık gelecek. Hem gözlem kulesi hem de balıkçı dükkanı açıyorum. Tamam. Aha geliyor. Ve bir tane daha. Ne kadar balığımız oldu? İki tane, iki tane, bir tane de somon. Neyse biz bir artık balıkçı dükkanımızı da yaparız ama ülkence gözlem kulesi. Gözlem kulesi taştan olur. Kaç tane taşımız var? Yürü git inekçik. Aa, çiftlik de kurabiliriz. Çiftlik tarımımızı yet. Of, bir envanter düzenlemesi yapmam lazım gerçekten. Allah Allah. Birkaç tane daha sandık bana lazım. Hem de bayağı sandık. Üçlü dörtlü falan. Neyse ben bir gideyim. Sandık sandık sandık. Bayağı sandık lazım. Şu eşyalara bak ya. Gitmişken bari şey de yapayım ya. Adı neydi? Gitmişken taş da toplayalım diyorum. Neyse. Balık mı? Oğlum ne alaka balık?
Kazmamız burada. Tamam. Uy uy o güzel güzel. Aa, biraz hasar almış olabiliriz ama. Neyse. Biz şöyle bayağı bir kıracağız.
Sus artık.
Belli.
Video çekiyor video.
Bir kaç tane 64'lük kıracağım. Tamam, bir stek. Karar verilmiştir. Karar değiştirilemez. Tamam. <laughs> Allah. Madene de inmeyi düşünüyorum. Artık bir ormancı olmanın vakti geldi. Uf. Bismillah. Demek ki buraya gitseydim cehenneme uğurluyordum ben. Oğlum böyle şey mi olur ben? Ha, hatırladım. Hatırladım. Tamam şuraya gideyim bari orada. Neyse boş ver, biz bir taş kıralım. Aa, bizde 64'lük tane toprak var zaten. Keşke bunları şimdi taşa çevirebilseydik. Pokus pokus. Topras takastus. Güzel. Evet. Wing, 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 wing. Oo, kaç tane oldu? Kaç tane olmuş? 64 tane daha. 1, 2, 3, 4. Bitti, tamam. Gidelim artık. Aa, balıkçı dükkanı nereye yapacağımı buldum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben bir tane gerçek hayatta da Minecraft'ta sarılırsan gerçek hayatta da alırsın videosu çekmiştim. İşte orada bir tane yer açmıştım. Oraya yapacağım. Tamam. Karar verilmiştir. Balıkçı dükkanımız hazır. Ama orası da bayağı güzel değildi. Köyün burasında da değil. Tamam orası olmaz. Oha, yemin ederim buldum. Tam şu dağı görüyor musunuz arkadaşlar? İşte tam buraya yapacağım. Evet, tam buraya çıp yapacağım. Tamam, şimdi ben şöyle tam köyün ortasına yapmam lazım. Kule gibi. Tamam. 64 tane yaptık. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Böyle olur mu? He, olur olur. Hop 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 hop. Tamam. Hop. Allah. Allah Allah. Ne yapıyor lan bu? Tamam. Heh.
Oo, şimdi ben buradan çıkamayacağım mı? Evet. Tamam. Evet. Şöyle bayağı bir gideceğiz. Eminim ondan bayağı bir gideceğiz. Eminim eminim. Tın tın tın. Tın tın tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın tın. Tın tın. Ta Allah. Ya hayır, böyle değil. Heh. Ver. Şimdi o zaman şimdi şöyle. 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 Biraz daha taş lazım bize. Hatta biraz daha genişleteceğim şurayı. Bakın şöyle bir gidecek. Tamam o zaman ben biraz daha şey kasayım mı? Kasayım o zaman. Oo, 2,5 kalbim gitti. 2,5 kalp ne ki? Ya 2,5 kalp ne ki? Bir şey değil. 2,5 kalp. <laughs> Tamam. Çok boş yaptım. Evet. Balıkçı dükkanımızı da tahtadan yapacak. Taştan olmayacak. Evren taştan değil ki. Vay. Oğlum en son geldiğimde buranın içine etmişti. <laughs> Burası artık bizim nedir blok koyma yerimiz oldu lan. Vay. Vay. Şimdi Umut burada olsaydı hasar aldım diye beni dövecekti.
Attım mı?
Attım mesaj, gördün mü?
Arkadaşlar şöyle 38 tane topladım. Ben buradan tüyüyorum. Bay bay. Bay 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 bay. Vallahi hiç sizle uğraşamayacağım. Görüşürüz. Allah Allah. Şunlara bak ya. Sürü sürü. Hop. Long link. Direkt zikzaklı yaptık. Parkur işlerinde de artık bir ustayız. Bir parkur videomu izlemediyseniz izleyin. Yo, evimin önünde bir baktım bir tane şey. Adı neydi? Adı neydi lan? Ha, bir tane kitap koordinat içinde <laughs> bismillah. Neyse. Aa, biz buraya kapıda yapacağız. Değil mi?
Ding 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 ding. Tamam, ben bir tane kapı yapayım o zaman. Lamalar bir çekilin ya, bir çekilin. Benim sinirimi bozmayın. Evet, çok güzel. Çok güzel bir şekilde kapı yapamıyoruz. Ne? Tahta eksik. O zaman elimi şıklatacağım ve tahta gelecek. 3, 2, 1. Ve 64'lük bir tane tahtamız oldu. Şimdi bunlarla kapı yapacağız. Kapı zaten 3 tane oluyor. Yaptık mı? Yaptık tabii yine. Ana, bizim 64 tane kapımız varmış. Benim beynim isti. Neyse. Aa, merdiven de yapacağım değil mi? Gitmek için merdiven yani, merdiven. Hop hop hop. Oo, baya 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 baya. Merdiven, merdivenci olalım mı? Şaka. Şaka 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 şaka. Tamam, 21 tane yeter. Lan hadi. Lan merdiven. Aa, yeterli yerimiz yok. Tamam, anladım. Oha, şu 64'lükler de gitmiş. Tamam. Sen git. Bir de sen git. Sen de git. Sen gel de sen de git. Şu çürüketler de gitsin ya. Lafı üstüne, neyse, yer kalmamış maalesef, gitmiyor. Evet tamam, o zaman şey artık yapabiliriz merdiven. Oo tamam, 21 tane yeter de artar. Aa, ama kapı da bize lazım. Kapı. 2 tane 64'lük kapımız nerede bizim? Tamam. Lan Allah. Heh. Tamam. Tamam. Sonunda be. Allah Allah. Direkt bu kapıyı mı kemireyim diyorsunuz. Oh, bizim 64'lük kapımız mı varmış? Evet, tamam. Şöyle yaptık. Şimdi şöyle ikili koyacağız. Tamam, tamam. Ana.
Evet. Allah. Koymak ne kadar zor bir şey. Evet. Lan benim taşlar nerede? Yemin ederim döverim ha. Oh be. Evet. Şöyle. Aha, aha, aha. Tamam.
Ablam içeri girmiş ki eve. Ablam eve.
Evet, şöyle bayağı doldurdu. Şimdi çitleri yerleştirme zamanı. Şöyle çok güzel bir şekilde çit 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 çit. Birazdan da balıkçı dükkanı yapacağız. Balıkçı dükkanı. Balıkçı olacağım. Balıkçı. Tamam. Çok güzel oldu bence. Şöyle dışarıdan bakılınca nasıl olduğunu bilmiyorum ama şimdi bakacağım. Kuş bakışı. Lan.
Sen ne yapıyorsun ya?
Vay vay vay, şaheser ya. Tam bir şah. Tam şurayı da gövdesini açıp bir tane balıkçı dükkanı yapacaktık. Güzelmiş lan aslında. Harbi güzel. Güzel güzel, tamam.
Alo.
Evet, tam şimdi burayı açacağım. O zaman açalım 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 açalım. Açalım. Kaçak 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 telefon. <laughs> Evet, şöyle. Açacağım açacağım. Çitlerle de kapacağım kapacağım kapacağım. Neyse, güzelce şöyle açalım. Hatta buraya mı ev yapsak lan? Güzel görünüyor ha. Yani benim bir tırsmadı değil. Tamam. Yeni evimiz kabul edilmiştir. Tamam, burası balıkçı dükkanı da. Bir sonraki bölümde evimi değiştiriyorum ya. Yemin ederim bu evden sıkıldım. Böyle ev mi olur Allah Allah. Oğlum benim camlar nereye? Ha, oradaymış baksana. Camları bile görmüyorum Allah Allah. Ben bu evden sıkıldım. Allah Allah. Bir dahaki bölümde yeni bir tane ev yapıyoruz. Okey. Karar verilmiştir. Karar değiştirilemez. Bir sonraki bölümde yeni bir tane ev yapacağım.
Oy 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 oy.
Açıyorum hepsini.
O tamam, bir tane yatak yapayım, 2 dakika uyuyayım.
Marka mı açayım?
Neyse uyuduk. Aa, bize bir sürü eşya çerçevesi lazım. Bir sürü balık da lazım. Aha. Tamam o zaman. Şimdi şöyle şu kadar yeter mi? Yeter de artar.
4 tane gizemli çıkarttım.
Ha, 4 tane gizemli.
Tamam.
Buraya.
Hmm.
Neden?
Şöyle balık gelsin artık. Gel gel gel. Ha, birkaç tane balığımız vardı.
Arkadaşlar ben de varım.
Aha da geldi vallahi. Neyse. Balık şöyle bakalım bakalım bakalım. Wing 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 wing. Balık gelecek hissediyorum. Balık tutmak ne kadar nefretli bir şey.
Bye.
Ve bir tane balık gelsin ya.
Kim o?
Balık. Geliyor. Balık. Yes, 2 tane geldi. Çok güzel. Tamam, güzel. Balık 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 balık. Balık. Balık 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 hadi. Balık gelsin.
Anne.
Balık gelsin.
Anne.
İnşallah gelir lan.
Elif yenge.
Evet neyse şöyle balık tutalım. Gelsin bir balık. Balıkları yartmışım.
Oo.
Nasıl yapılıyordu? Eşya çerçevesi nasıl yapılıyordu? Allah Allah, bakarız bakarız. Aha geliyor geliyor geliyor. Avımıza düştü. Lan bu ne? Ben balık sanmıştım.
Bende de böyle.
Allah Allah, böyle şey mi olur? Aa doğru.
Oo!
Ama en çok balık geliyor, balık.
Umut bak.
Efsane çıkarttım.
Al bak.
Yuh.
Senin hakkın.
Neyse. Aha şurada bir tane tuzak var da ama gelmez ki.
Süper şarj. Tamam, bu da iyi, bu da iyi.
Şuradan bir tane geliyor.
Aa, yeni gelmiş lan.
Aa tamam. Oo tamam tamam, geri gel geri gel geri gel geri gel ya, geri gel ya.
Ama seçimleri sen yap. Ben oynamıyorum.
Geri gel geri gel geri gel. Gelecek gelecek. Bir şey kaçırdık. Belki o şey elmas set olabilirdi ya. Hiçbir şey kaçırmamamız lazım. Allah Allah.
Yeni ben.
Balıkçı. Aha geliyor.
Ama bile peşinden
Balık. Yes. Tamam, balık geldi. Balıkları, tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Oy oy oy. Oy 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 oy. Geldi balık.
Hemen basma.
Balık geldi. Ne gelecek? Hadi oğlum, tavuk orada çırpınırken ben burada balık tutuyorum. Bu daha güzel bir şeymiş. İyi ki tavuk olmamışım. Geliyor mu? Geliyor sanki. Benim gözlerimden kaçmaz. Neyse. Hadi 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 hadi. Bir gelme. Aha geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Oo, sende bu var.
O güzel. Lan XP.
Hemen basma.
XP. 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 XP için ben kazıyorum şaka. Oğlum sen ne ara buraya geldin?
Hemen basma.
Ana hiç şeyim yok. Söylemiştim değil mi? Allah Allah, bir envanter düzeni yapmamız lazım gerçekten. Aa, iki tane koyun orada, bir tanesi suya düştü, rahmetli oldu. <laughs> Neyse. Aa, geliyor. Ve yine balık. Neden balık? Başka bir şey olamaz mı? Mesela maymun.
Taze.
Elmas set gelse var ya burada gö.
Sende blok yok mu? Ha ha.
Neyse.
Sende bu yok mu?
Yüzümü açayım mı arkadaşlar? İstiyorsanız şu anlık like atarsanız yüzüm açılacak ama balık geliyor ilk önce. O ne lan? O bu ne? Oğlum bu ne biçim bir şey? Dur dur dur. Dur dur, hatta şunu at.
Hangi kostüm olmasın?
At at, işte onu atacağım. Gel. Ya bu değil. Bunu da at.
Bu da düşürürsün olmaz.
Hadi.
Olmaz da düşürür.
Ya ben
Bunu da attım vallahi gel. Oğlum bu ne biçim bir şey? Ne diyor? Alev ve güç.
Savaş topu mu?
Bu tek atar lan.
Dur, dur.
Uy, bir şey de denemem lazım. Atımda mı denesem şu domuz. Domuzlar bizim düşmanımızdır lan. Lan bir yerinde durmadan gitti. Ben şimdi neyde deneyeceğim? Domuzda tabii. Allah! Uy uy. Gördünüz mü? Yani ben bunu şimdi şu tüccara atarsam alevleni o direkt tek atıyor. Hayır hayır hayır, bana tükürsen ben de sana tükürürüm. <gasps> Püh, püh.
o azıcık var.
Çok mu güçlü o?
Hoppa. Hop. Kalk oradan, kalk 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 kalk.
İnşallah güçlü değildir bence ya.
Sen de bir yürü git lan.
Aba.
Abi çok güzel lan.
Babaanne.
Kırılmazlık yok ama kırılırsa. Neyse. Biz şöyle artık çitimizi mitimizi yerleştirelim ama ben bir envanter yok, envanter düzeni değil. Ben şimdi şu boş eşyalarımı, şu hayır Allah, şu boş eşyalarımı şöyle şuraya atacağım. Atacağım çünkü çok boş bir eşya. Neyse o zaman atalım. Git. Hayır hayır, pardon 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 pardon. Ben direkt her şeyi attım. Sen gitmeyeceksin. Ok gitmesin. Ben okçuyum çünkü. Tamam o zaman atmaya başlıyorum.
Bende Mumi mi var?
Git 64'lük, ben ne yapayım?
Mumi kim ya?
Sen de git. Sen de git.
Mumi varmış galiba.
Sen de git. Sen de git.
Edgar mi?
Sen kal. O zaman sen de git. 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 Zaten zehirlenirim yediğimde.
Helal.
Altın avuç yapabilirim.
Hiper şarjlı olmalı.
Sen gitme. Sen de, sen de. Bir tanesi gitsin. Yay. Bu da yay. Ne? O 3 tane yayım var zaten. Hepsi de kalsın. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Git. Git artık. Git. Sen de git. O zaman başka. Sen de git. Sen de git. Boş ver, altın avuçmuş. Altın sanki bulabiliyoruz çok. Başka da bir şey gitmesin o zaman. Sizi şimdi. Ha, şimdi şuradan bir tane de toprak alalım. Aldık bunu. Ve bitti artık. Oh be. Sonunda. Şunları alayım mı? Al ya al. Domuz olmaz. Neyse boş ver. Tamam biz balık tutmaya devam edelim. Ya yani balık.
Bu şey mi? İkili oluyor.
Allah Allah.
Bu aynı ikili oluyor.
Ben onu şey sanıyordum.
Hadi hadi bir tane balık gelsin artık.
Hani var ya, o sanıyordum.
Başka bir şey gelsin. Balıktan başka bir şey de gelebilir.
Söylüyor.
Tamam mı? Tamam mı? Mı?
Topluyor mu?
Miu. Mau mau mau.
Aa, ben bunu biliyorum.
Miu. Hadi bir tane balık gelsin yoksa gece geliyor. Tuzağımıza düştü. XP! XP'mizi de aldık. Tamam. Biz o zaman şöyle çitleri falan yerleştireceğiz birazdan.
Benim çiçek hesaplaşma
Bizim bayağı bir tahtamız vardı. Onu biliyorum da.
İyi onunla mı?
İki tane mi? Benim 78 tane tahtam vardı. Hepsinin nerede?
Ben Şey
Allahümme salli ala.
tek hesaplaşma.
Neyse. O zaman ne yakında canavarlar mı var? Hepinizi keserim ha. Hepinizi keserim. O zaman ben şöyle biraz daha uzağa. Neyse, o zaman videomuzun sonuna geldik. Kulemizi yaptık. Güzel. Balıkçı dükkanımızı da sonra yerleştireceğiz. Çünkü bayağı oldu. 25 dakika oldu. O zaman videomuzun sonuna geldik. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. MONİ MONİ.